Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün en efsane serilerimizden biriyle karşınızdayım arkadaşlar. Ne mi? Zaten kapakta gördüğünüz çılgın trafik kanka. Çılgın trafiği koydum ve çok değişik arabalarımız var. Yeni yeni arabalarımız var. Mesela geliyor bak, adam burnuna rampa takmış ya. Otobüsünün burnuna rampa takmış, neler neler var bir bilseniz. Bir dedeler var, bir dedeler var, eski araçlar falan var. Neyse. Biliyorsunuz bu seride Fiat Tipo'yu bu sefer kullanacağız. Zaten gördünüz şimdi. Şöyle başlayalım. Aha bir dede daha bakın. Dede gidiyor bak. Dede gidiyor dede. Bugün bu dedeyle yarışacağız. Trafikte tabi çılgın trafik deyince abicim dur bak. Ne yapıyorsun? Yoluna git lan. Ne yapıyorsun? Hayırdır? Şu trafikte hemen şöyle trafiği alayım da çılgın trafikte açmayı unutmuşum. Şöyle hemen çılgına çevirdim. Hadi bakayım. Burada bizim dayımız var. Burnunu dikmiş havaya. Böyle hava alıyor. Böyle güneşleniyor falan. O tarz takılıyor. Biz de başlayalım o zaman. Hadi bakayım. Trafikte neler var? Mesela forklift var. Traktör var. Kamyonet var. Otobüs var. Efendime söyleyeyim, ondan yolunda git lan. Kendi yolunda git. Önünde git, yolunda git. Biz şöyle iç ekrana girelim. Bu aa bir dakika, bu dedemiz dede. Dakika daha bir oldu dede ya. Dede daha yola çıkmadık biz. Sen niye ters yönden gelip bana vuruyorsun dede? Dede yamulttun, ağzımızı burnumuzu kırdın. Ama yenilenmeyeceğiz. Gidebildiğimiz kadar yenilemeyeceğiz. Hasar böyle iyice kötü olana kadar. Fiat Tipo severiz. Hadi bakayım. Tipo'yla da lastik yapmadık demeyiz. i yirmimiz var şurada, sporlu falan böyle hızlı bir şey gidiyor böyle. Bayağı hızlı gidiyor hatta. Dur hızımızı arttırayım hatta. Şunun trafiği. Bak bak lan. Ne yapıyor bunlar? İki dakika içinde kaç defa Ferhat Aydın'ı pert ederiz, onu mu oynuyorsunuz? Eğer öyle bir şey varsa söyleyin yani. İyi pert ediyorsunuz harbiden. Şimdi bunu da yenilemeyeceğim. Araba gider yani, ne olacak? Çizik var, çizik. Bunu biz iki, bir iki tonluk macunla halledileceğiz sıkıntı bunlar. Bunlar kolay şeyler. Araba düz gitmiyor ama. Araba düz gider, sıkıntı yok. Bak adam ne yapmış? Ön kaldırıyor göle ya. Akrobasik hareketler yapıyor. Bak bak bak, erkek ya. Vallahi oğlum dur lan, burada bir şey gösteririz. Niye çarpıp gidiyorsun? Ana adama bak, ne güzel duruyor lan öyle. Oh, o ona vursun, ona vursun. Olan bize olsun. Şimdi ben burada takla attığım için arabayı yenileyeceğim. Yeter şimdi. İki kere vurdular. Şimdi bir yenileyelim ki hızlı gidelim. Ee, en son yaptığım çılgın trafikte galiba Kia'yı sürmüştük, hatırlıyorum. Öyle bir şeydi galiba. Kia'da bana çok şu yorum geldi. Yavaş gitme. Sen de hızlı git. Yoldan gitmeye çalış demiş. Lan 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 lan. Dedeciğim bak, adam geliyor, sen yola atlıyorsun ya. Ama araba gider. Dedeciğim çıkar mısın dedeciğim? Dede. Dede. Dede neresine tutsak? Buradan tutsak gider mi? Atalım. Kavga etmeyin bakayım siz oradan. Seni de şuradan tutayım. Adama bak lan, adam otobüse şey takmış lan. Roket takmış. Anam bak bak bak. Ya geçerken bana niye çarpıyorsanız ki? Neyse şöyle yoldan gidelim biz. Yolumuza gidelim. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Hadi bakayım. İyi yerime yoluna git oğlum.
Siz bilerek mi yapıyorsunuz lan buna? Ha? Bak kendi şeridin boş, benim şeridime ne gidiyorsun? Gel bir yere gidemezsin. Gel buraya, kaçamazsın. Öyle pati atarak at. Kaçamazsın dedim kardeşim, bir gel buraya. Bir gel şurada bir konuşacağız. Bir dakika gel. Konuşacağız diyorum, dur. Abicim bir durur musun? Oynama. Ha, şöyle sabit dur. Yani hiçbir şey yapmasa yoluna gitsen sıkıntı yoktu yani. Sen niye bana çarptın ki şimdi? Forklift de geçiyor bak, forklift de yeni modelimiz. Hadi bakayım. Şey vardı bizim ya. O nerede? Bir küçük eniştemiz vardı. Ben küçük enişteyi çıkartmayı unutmuşum. Ulan tüh. Küçük enişteyi çıkartmayı unutmuşum. Bak şimdi pişman oldum. Keşke küçük enişteyi de çıkarsam. Küçük enişte baya güzel olmuştu ya. Trafiğin arasında. Ana onu niye unuttum lan ben? Neyse. Bugünlük küçük eniştemiz forklift olsun. Bakalım neler olacak. Oha. Oğlum adam uç. Ona lan. Adam uçtu lan. Hala uçuyor. Çok ileride. Oha yirmiye bak. Nasıl gazlıyor lan yirmi. Abicim forklift yol ver bakayım. Şunu Allah, tekerleklerimizi patlattı forklift. Kesin tekerleklerimizi patlattı ha forklift bakayım. Aynen tekerlekleri patladı. yirmi yetişmem lazım. O nasıl gidiyor lan öyle? Oha. yirmi dön lan. Dönmüyor araba, tekerlek patlak. yirmiyi tuttuğun için teşekkür ederim kardeşim. Ama bu nasıl bir şey? Oğlum i yirmi ile kavga ediyorlar. Otobüs ayırmaya geldi diye sevindim ben. Otobüs daha oluyor. Ne yapıyor bunlar? Bak işte bak, adamlar yardımlaşıyorlar. Ya daha ne yapsınlar? Kaliteli. Devam ki. Sadece tekerleklerimiz patlak, bu yüzden devam edebiliriz gitmeye. Şöyle yapıştıralım. Araba gitmiyor. <laughs> Direksiyon kutumuz yamuldu. Arabanın direksiyonu yamuldu. Hızlanmıyor lan araba. Niye hızlanmıyor? Hadi. Çok yavaş hızlanıyor çünkü lastikler yok. Lastiklerimizi şey kırdı, bozdu. Şu bak bak bak, kendi şeridi boş. Benim şeridime geliyor. La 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 la. Kayma kayma kayma. Dayıcım. Dayıcım bir müsaade edersen ben bir gideyim. Adam bizi önüne aldı götürüyor dede. Götür lan götürebildiğin kadar. Hadi bakalım ne kadar götürebileceğim. Ne yapabilirsin lan en fazla? Dayıcım sen daha geçen gün senin biz offroad videosunda seni gördük. Sen bu kadar güçlü araba değildin. Sen şimdi nasıl böyle güçlü oldun? Of. Yeni versiyonu geldi bak. Amcaoğlu geldi. İkisi ortaya aldılar, beni öyle vurdular. Muhammed Can Bağ video sırasında abone olmuş video çekerken. Muhammed bu saatte ne yapıyorsun lan YouTube'da? Saat gece bilmem kaçla. Vallahi saati bilmiyorum şimdi, yalan değil de. Gecenin bilmem saat kaçı yani. Bayağı geç saatte şu anda ama. Sen bu saatte ne yapıyorsun YouTube'da Muhammed? Söyle bakayım. Hadi bakayım şöyle gidelim. Oğlum önüme çıkma lan, çıkma çıkma.
i yirmi bize bela oldu valla. Bak bugün belamız i yirmi belli oldu. Bugünkü bela tayfa i yirmi. Hiçbir şeyden sıkıntı yok ama i yirmi bana bugün üçüncü kez vuruşu. Saymadım ama olsun üçtür yani herhalde. Efe şimdi yazmıştı zaten en az on tane. Efe bak açıkça söylüyorum, günde on tane yorumdan fazla atarsan var ya spamları almam ha. Cevap vermem abla. Ona ya. Dünkü videoda zaten söylemiştim değil mi? Aynen dünkü videoda da söylemiştim. Bakın ne yaptın. Bugün söz dinleyecek misin? Adam bir sürü yorum atıyor, ona cevap vermekten başkalarına veremiyorsun. Ulan Tipo bayırda bayılıyor. Tipo'nun motorunu güçlendireyim mi? Daha güçlü bir şey takayım mı? Gitmiyor lan. i yirmi yetişemiyorum resmen. Boşluk oldu. Bu niye böyle boşluk oldu? Oo burada çarşı karışmış. Dur lan dur dur kayma kayma. Forklift. Kardeşim bir şeyin var mı? Kalk yerine yat. <laughs> Forklift Allah'ına kavuştu. Dur lan düzgün dur. Forklift dur. Oğlum forklift düz dursan ne olacaktı? Ulan lastiğin patladı forklift. Dur ha devam et. Kendine gel forklift. Başarabilirsin, ben sana inanıyorum. Sen de benim, benim sana inandığım kadar sen de kendine inan. Bu sen dayı hayırdır ya, sen mevzu mu istiyorsun lan, gel buraya. Gidemezsin, bize öyle vurup gidemezsin. <laughs> Adam aa oha en arka teke dönüyor lan. Ana adam nasıl kızdıysa bak bak çıldırdı. Çılgın dayı bayağı yakıyor, lastik yakıyor. Abicim sende nasıl bir motor var lan, onun nasıl bir egzoz pat. Tamam ben seviyorum bunu ama sen bir abartıyorsun, o kadar da egzoz yakılmaz. Ben şimdi bunu nasıl çalıştırırım? Arabayı vurdurarak çalıştıracaktım ama olmadı. Neyse gidelim. Çok gürültü yapıyor. Adam ne egzoz patlatıyor be. Ulan böyle egzoz patlatandan bize vurması normal tabi. Bizi öldürse gene normal yani, o derece devam edelim. Araba gitmiyor. Şu bizim eski otobüse takılsak mı? Bu otobüsü çok sevdiniz değil mi lan? Benim çok hoşuma gitti bu otobüs. Bir de bu otobüsün içi falan çalışan tek otobüs şu anda ha. Bir bu yeni otobüsü hiç denemedim. Şu iki katlı olan var ya. Onu hiç denemedim. İçine. Ama bunun içi falan var. Abicim bak sağında ben varım. Kör noktanda değilim. Hadi yarışak mı? Ya lan bizim offroad videosunu çekerken bu araba böyle gitmiyordu ha. Ne oldu dayı? Bizden sonra kan mı geldi cam mı? Bak. Uf, i yirmiye vurdu ama. i yirmi bir vurdu. i yirminin nevri döndü. Devam edelim. Şu zaten hiç düz gidemiyor. Ancak takla makla atıyor. Çılgın. O da yanlıyor. Otobüs yanlamaya başladı. Bu ne yapıyor? İndirsek gider mi? Dur bakayım. Bu araba düzel lan.
Dur nasıl düzelteceğiz bunu? <laughs> Düzeltemiyoruz da. Abi Allah o arabanın belasını vermiş. Biz yenileyelim arabamızı bir kere. Öyle devam edelim. dokuz dakika oldu, iki kere yeniledik. İyi iyi az yeniledik bugün. Basalım biraz, gaza basalım. Aa bir dakika, motoru güçleniyor mu? Motor güçleniyor, seni güçlü bir motor takayım sana. Uçalım böyle. Hızlı bir şey takayım dur. bir beşe oha. bir beş V altı iki nokta yedi V altı motor. Bunu da yani tipoya koymazsın ya. Ne rally mi bu tipo? Oha. Tipoya iki buçuk iki nokta yedi motor litre bir motor taktık. Devam et lan. Durmayın lan. Duranı vururum bak, önüme durmayın. Üçüncü viteste sarıyor lan. Kendine gel oğlum. Ne yapıyorsun? Dayıcım önümden çıkın. Tipo geliyor. Önümde duranı vururum. Yol ver lan. Önüme kırma oğlum, öldür lan lan. Toplarsın lan top. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ha. Ben şey şimdi anladım. Şöyle yenileyim. Bir tane arabayı şey askıya almışım. Hangisi bilmiyorum ama askıda kalmış, o yüzden biraz kasıyor. Şimdi şuradan mı gitsek? Bir de buradan gidelim ya. Farklılık olsun. Şu dayıyı takip edelim. Oha adam ne egzoz patlatıyor ya. Aradan geçeyim mi? Lan Tipo'nun yeni motoru çok güzel oldu be. Forklift durma orada. Forklift devam et. Abicim sen niye ikide bir... Oğlum. Ya otobüs oğlum. Dur. Şu parça fazla zaten. Çamurluk. Az kaldı, çamurluğu buraya koydum ben. Tamam mı? Son zamanlarda az malzeme bırakmışım size. Onu fark ettim. Halledersiniz. Çamurluk ihtiyacı olan varsa satarsınız. i yirmi kendi yolunda git. Bak. Ya ne demeli bu yirmi? Gel lan kafa. Gel lan kafa kafa gel. Erkek lan. Tekerin patladı lan. Tekerin patlaması şaftın patladı. Şaft git yani. Bakın şu sağ sol üst şu dif, nerede şurada. Diferansiyel bozuldu. Diferansiyel bozulmaydı, ben onu gösterirdim. Eğim yaman beyim yaman gördük yani, ondan sonra hadi bakayım. Devam ki. Vites ikiye kafayı sana takın. Oğlum ikide nasıl sarıyor? Dur bak. üçte saracak mı diye düşündüm. Oğlum üçe girmiyor lan. üçte araba kendini bıraktı, dedi ki basmıyorum lan ben dedi. Bak ikiye kadar nasıl performansı gidiyor ama üçte. Ha üçte de yarıyor. Dur. Oha. Otobüs nasıl vurdu bizim şeye? Küçük, küçük eniştesinin amcasının oğlunu. Nasıl vurdu ama? Efsane vurmadım. Bu iki otobüs neden sürekli birbiriyle böyle şey yapıyorlar? Bile bak bak bak. Bak ön kaldır yavrum. Hadi bakayım. Şu ön kaldıracak bak, iyi izle. Sırf onu bekliyorum şu an resmen. Durmuşum. Hadi lan ön kaldır. Aferin gel vur bana öyle. <laughs> Ön de kaldıramıyor. Bir, gidemiyordu. Değişik saçma bir araba yapmışlar. Aa sağ ön tekeri bozulmuş. Ha? Aferin gel gel gel. Kavga edin. Vuruşun lan. Ağzınızı burnunuzu kırın birbirinizin. Hadi gideyim ben. Bunlar böyle birbirini yerken ben şöyle kaçayım arada.
Nasıl düzelteceğiz bu kamerayı? Heh böyle. Bu de tersten mi gitsek? Hep biz bu yönden gidiyoruz. Bir de bu yönden gidelim. Ben hiç bu yönden gitmedim. Ben hep o tarafa doğru gittim. Harbiden hiç bu tarafa doğru gitmedim. Lan dur buradan gideyim bir de. Değişiklik olsun be. Bak yönden git. Hadi bakayım. Şöyle yapıştıralım. İç ekrandan gidelim biraz. Şimdi bu oyunda iç ekranda, yani çılgın trafik iç ekranda bir farklı güzel oluyor. Arabaları sondan görüyorsun, korkuyorsun falan. Yolu görmüyorsun. Bir de araba böyle bir arabaysa o daha sıkıntı çünkü. Eyvah. Gözümü kapattım ve geçmişiz. Tehlike. O ne yapıyor lan onlar? Amcaoğluyla dayıoğlu kavga ediyor. Olan forklifte oluyor. İki kişi kavga ediyor. Forklift orada takla atıyor. Vay be. Şaşırtıcı. Biz aradan kaçalım. Şey nerede la? Bir tane bizim biçer vardı. Biçer ne yapıyor? Biçer hiç gördünüz mü? Ben biçeri çıkarttım. Biçersi olmaz. Aa mesela şeyi unutmuşuz. Unuttuğum bir araba var diyordum ya. Bizim dozer nerede? Biçer burada ne yapıyor? Biçer traktör yok. Biçer nerede? Traktör de yok. Nerede lan bunlar? Bir dakika lan merak ettim şimdi. Bir dakika şöyle bir durdur lan trafiği. Durdur trafiği. Burada forklift, traktör ne yaptığını hiç kimse bilmiyor. Bu yenilesek bunu. Traktör ölmüş. Bu traktörün zaten sıkıntısı var ya. Bu traktörle var ya bir türlü çalıştıramıyorum var ya. Hiçbir türlü çalıştıramadım bunu. Hep bozuluyor ya. Bir traktör hep bozulur mu ya? Valla böyle bir şey yok. Dön lan. Seni şöyle yola sokayım da. Ondan sonra devam edeyim. Bozulma lan bir de. Geç. Forklift. Bu çalışıyor. Bu da çalışıyor. Sen niye çalışmıyorsun? Bu da bozulmuş. Hadi bakayım. Bir kere çalışsanız şaşarım zaten. Bir kere adam akıllı çalışmadınız ha. Dedim ben dozer falan çıkarttım biliyorum çünkü. Bunu bir daha çıkartacağız. Ben durdurup çıkartıp geleyim şunu. Çıkardım beyler hepsini, tamam mı? Yani hepsini yeniden çıkartmak zorunda kaldım. Oluyor böyle şey. Bunlar bozuluyorlar işte, böyle sıkıntılar olabiliyor. Diyorum ya bazen bazı haritalarda bazı arabalar iyice bozulmaya başladı. Bu da onlardan biri işte. Haritada bozuldu kanka. Ne geldi şimdi bak, traktör yolumuza geldi. Traktör çalışmaya başladı. Ulan dedim araba spam olmaya az geliyor yani. Normalde çılgın trafikler daha yoğun geçer dedim ama meğerse arabalar bozulmuş. Haberimiz yok. Bir şunu şöyle düşüreyim yüz seksene falan. Uf bak bak biçer gelir gelmez belli etti kendini kanka. Gelişine bizim küçük eniştenin büyük amcasının oğluna bir vurdu. Küçük eniştenin büyük amcası oğlu bu oluyor şu anda. Bak şurada değişik değişik hareket yapıyor. Bu küçük eniştenin büyük amcasının oğlu. Sonra ondan sonra bak traktör ne yapıyor? Traktörle biçer döver kendi aralarında bir anlaşmazlık var. Bunlarda sıkıntı var. Niye kavga ediyorsunuz lan? Olan forklifte oluyor. Biçer döver almış traktörü yere yatırmış. Dövüyor. Ama şöyle bir şey var. Forkliftin altına koymuş ve olaya müdahale olan bu bizim otobüsün amcasının dayısının kızı.
Da geldi, müdahale oldu. Akrabalar kişileştirdik Allah. Hepsine isim koyduk. Hepsi bir akraba yaptık. Ben aradan gideyim en iyisi. Siz birbirinizin başının çaresine bakın. Ben şöyle bir gideyim, uzaktan uzaktan kaçayım. Şuradan gideceğim. Bu çılgın trafiği sevenler, sevmeyenler yoktur sadece. Çılgın trafik gerçekten eğlenceli olur. Sağdan git bakayım. Bir tane çılgın trafik şey yapayım mı? Full ticari arabalar. Hepsi ticari olsun. Ben de ticari alayım. Ben ne alayım mesela? Ya Vito'yu uzun süredir yapmıyoruz. Vito'yu alayım mesela veya e, transit alabilirim. Şöyle yolda gideyim. Abicim gene lastiklerimi patlattı ya. Abicim sen kendi yoluna gitsene. Olduğumuz yerde on takla attık ya. Vay arkadaş. Abo. Gel bakayım fiyat. Anam. Ulan motora bak lan fiyattaki. Adamlar güzel motor takmışlar. Bu araba gitmez. Yenilemek lazım. Gel vur öyle yenileyim. Gel vur. Normalde vururdun. Ne oldu? Ne değişti? Ulan adam bekliyoruz vursun diye adam vurmuyor. Beklemesek vurur yani o derece. Şöyle yapıştıralım. Oo, ilk defa bizim dayı bak nasıl git. Lan yavaş git lan manyak. Sen bu kadar hızlı gitmeye alışık değilsin. Bak kesin takla atacak. İzliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Hiçbir şey olmadı. Hala olmadı. Oğlum beklediğimde değmedi lan. İnsan bir kaza yapar. Neyse. Biz bir dahakine ama şey koyayım ya. Scania tır otobüsle man otobüsü kesin koyayım. Çünkü onlar böyle bayağı fantastik oluyor. Harbiden güzel oluyor yani. Değişik değişik işler yapıyorlar. Olabilir. Ben bunu bir değerlendireyim. Şöyle aradan aradan kaçalım. Abicim yoluna gir. Aferin. Ben şöyle geçeyim aradan. Bekleme yapmayalım. Gelme yoluma. Gelme. Oğlum gelme işte ya. Niye geliyorsun? Ben ne güzel yolumda kaptırmışım gidiyorum. Şu Allah bir dakika saat. Eyvah. Arabada A B S falan hiçbir şey olmadığı için frene bastığın gibi kayıyor. O derece. Kayma garantisi var. Arabanın tek garantisi kayma. Bak durmama garantisi var. Araba gider ama durmaz. Oha. Ne yapıyorsun lan? Şey, doktor spor yap demiş. Çok bu aralar büyüdün demiş. O da ne yapsın? Spor yapıyor. Adam erkek erkek adamsın lan sen. Ya sen niye forklifti aldığın yere vurdun? Küçük eniştesinin amcanın oğlu. Bak. Ha kendinle düştün. Olan ona oldu. Şimdi bu da gelip bize vurur. Yavaş lan yavaş. İleri görüşlüyüm. Kendine de yazık ettin. Sen de yoldan çıktın. Neyse ben böyle devam edeceğim. Şöyle gideyim. Küçük şey dönüş yapayım. Polis abi dönüşü. Böyle gidiyorsun kanka. Bir an direksiyonu kırıyorsun. Böyle dönüyorsun. Ya. Herkes yapamaz bunu. Hadi bakayım. Güzel döndük lan. Nasıl yaptık bilmiyorum. Siz de sormayın sakın. Yaptık mı yaptık. Biz onu biliriz. Yoldan git. Kardeşim yoldan git. Şöyle dön bakayım. Kayma, kayma, kayma lan, kayma, kayma. <laughs> Of.
Şöyle gideyim. <clears throat> Oo, büyük vuruş. Şöyle <clears throat> sağa dön. Ben aradan kaçayım. Kaçanzi. Hadi bakayım. Yapıştıranzi. Kardeş yol ver bakayım. Şöyle. Aa burada burada dur. Lan yanında durayım. Belki bana çarpar ona doğru gider dedim ama lan bu i yirmiyi bir harcamak lazım ya. Bu i yirmi var ya sabahtan beri bana işkence ediyor. Onu bir yere atmak lazım. Tek hedefim i yirmi. Hadi. i yirmiyi büyük bir kaza yaptırmam lazım. Allah. i yirmiye kaza yaptım derken ben kaza yapacağım. Adam iyi gidiyor bak bak. Bir anda gaza geliyor bak. Bir anda nasıl kaptırıyor bak şimdi iyi izle. Hızlan lan. Lan hızlansana. Sabahtan beri basıyorsun şimdi niye yavaşlıyorsun? Vurayım arkadan itim. Frene basıyor bak. Tampon yaptık. Bunu bir yere uçurmam lazım benim bu adamı. Niye bu bu hızla gidiyor? Oha. Oğlum. O nasıl bir hızlanmak bir anda lan? Adam offroad'a başladı. i yirmi ile de offroad'a gitmedik demezsiniz. İzzetimiz gitti. Gel vur bana. Vurmadı. Eyvallah. Ne yapıyor? İntikam. <laughs> Bak intikama gel. Gel direkt vur. Ne var yani az bir şey çarptıysak. Yere git lan. Anten. Allah'ım. Az bir şey çiziyoruz. Gelip intikam alıyor. Aklı sıra. Hadi bak. Yapıştır. Şurada bir yerde bitirek. Nerede bitireceğiz ya? Oğlum bu vites üç gene mi bozuldu ya? Vites üçe girmiyor. Zorluyorsun girene kadar. Önümden çek elini. Çek elini. Çekil. Abicim o nasıl bir gidiş ya? Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah. Sağ olasın. Sağ olasın. Vallahi of hala takla atıyor bak bak bak. Adam taklacı güvercin sanki. Bu araba buradan çıkmaz. Her tasa girip çıkmaz. Biz bunu şöyle çaktırmadan devam edelim. Uf büyük bir kaza var arkada. Of uçuran uçuran. Ulan iki kişi tek başına yıktı, helal olsun sana be. Hem eski otobüs hem traktörü yıktı. Vallahi kardeş senden korkulur ha. Sen sen tehlikeli bir abimize benziyorsun. Ben senden uzak durayım en iyisi. Ben nerede bitireyim ya? Videoyu bir yerde bitireyim. Şöyle bir tur daha atayım mı hızlıca? Vallahi çok hoşuma gitti şu an. Fiat Tipo da hoşuma gidiyor. Tam oldu. Vites değiştirmiyorsun. Gazlıyorsun sürekli. Bak önümden heh, aferin bak. Ters yöne gideceğini biliyorum ya. Nasıl sağdan sol yaptım. Çakallık yaptım. Dönmüyor araba. Araba dönsene oğlum. Devam. Araba son haline kadar yararlanacağım. Her şey gidene kadar devam ki. Paramparça olsun. Ne oldu şurayı? Şurada iki üç tonluk macunla hallederiz biz bunu. Toplarız. Has kadro siz el atarsınız buna be. Ha? Has kadroma selamlar be. Ha? Ne dersin?
Abim düz dur bakayım. Öyle durursan bak kafanı güneş geçer. Orada durma. Dur ben şurada bitireyim. Harabelerde. Araba dönmüyor. <laughs> Vallahi dönmüyor arabaya. Vay arkadaş. Şöyle dur bakayım. Şurada. Ha. Nerede duracağız? Şurada bir yerde dur be. Nerede duracağımızı bilemedim. Arabanın son hali bu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Durmuyor. Dursana lan. Mis, temiz bir kaza oldu. Temiz bir parçalama oldu. Farlar hala yanıyor mu? Yanmıyor. Farlar ölmüş. Allah rahmet eylesin. O onu devirir. Oradan geri bana da vurur. Vurmadı. Hayret. Gazlıyor adam. Devam ki. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ön kaldıraydın ya la. Tam kameranın önünden geçirdin la. Sen ne yapıyorsun forklift? Kendi altını yere sürte sürte gidiyorsun. Değişik araba. Oha takla atıyor. Ben burada yapacaktım oğlum. Orada niye yapıyorum? Bak adam ta nerede takla atıyor bak. Göstereyim. Burada takla atıyordu. Ben gördüğümde ama artık atmıyor. Durdurmuş. Emekli olmuş. Hadi bak. Şöyle dursun burada. Görüşürüz. Şu an tam üstüne bir adet BeamNG videosu. En son hatalı sol şey. Ups, neydi lan bu? Çılgın trafik hemen şu an üstüme. Sol çaprazda da şurada da oynatma listesi var. Ondan da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay kardeş.